Sağlıklı beslenme gününde birinci gün.
Hadi başlayalım millette.
Hadi başlayalım millet.
Duyduğumuza göre başlıyoruz. Mercimek çorbası, fasulye, köfte, biraz patates salatası. Armutu yedikten sonra çektim. Sonra kahve içtim güzelce. Burada koşuşturma arasında selfie. Selfie değil, normal çekim yapmadan asla biliyorsunuz hayata dönemiyoruz. İki öğün besleneceğim. Yani en azından şu anlık kararım öyle. Böyle köy domatesi, köy salatalığı, mis gibi köy biberi. Güzel, çok büyük bir salata yaptım kendime. Hepsini tabii ki de bitiremedim ama gerçekten lezzetliydi. Bugün güzel geçti. Acıkmadım. Hatta biraz rahatsızlandım bile diyebilirim. Midem tokluk hissi vardı. Sanırım salgın var. Midem böyle bir karışık. 2 kaşık makarna koydum. Aslında tam tersi yapsam çok daha güzel bir <laughs> görsel olabilirdi. Neyse, bir dahakine öyle yaparız kızlar. Daha sonra